Bu soruya şöyle cevap vermek lazım. E, açıkçası acil ameliyat mı yoksa elektif ameliyat mı? Çünkü bizim tek bir acilimiz var özellikle bel fıtığı ameliyatlarında. E, buna cauda equina sendromu deniyor. Eğer ani gelişen bir e, ayağınızda felç varsa, iki ayakta kuvvet kaybı varsa, uyuşma, karıncalanma, çok şiddetli ağrınız varsa, idrar tutamama, kaçırma veya idrar yapamama durumunuz varsa, özellikle dışkılama problemleriniz oluyorsa, tutamıyorsanız ve genital bölgede hissizlik ve yeni başlayan cinsel bozukluklarınız varsa bu durumda e, acilen ameliyat olmanız gerekiyor. Bunu yaklaşık yirmi dört kırk sekiz saat içinde cerrahi yapmak lazım. Özellikle bir durum bu. Çok nadir görünse de sonuçları çok kötü oluyor ve kalıcı sakatlıklara neden olduğu için e, bu durumda cerrahi yapmak lazım. İkinci durumda e, elektif cerrahi dediğimiz uygun şartlar oluştuğu durumda ameliyat kararı aldığımız hastalar. Bunlar neler? Biz bütün basamaklı tedavileri uyguluyoruz. Hani basitten komplekse kadar. Öncelikli olarak ilaç tedavisi, fizik tedavi, manipülasyonlar, karyopraksi, osteopatlar. Daha sonrasında omurga yapılan enjeksiyonları yapıyoruz ve bütün bunlara yanıt alamadığımız durumlarda elektif cerrahi planlıyoruz. Bu ikinci durum olarak sayabiliriz. Üçüncü durumsa hastanın muayene bulguları iyi ancak M R'ında ve yapılan tetkiklerinde riskli bir durum varsa kar zarar oranını, ameliyatın risklerini, ameliyat etmediğimiz durumdaki riskleri hastamızla konuşarak o zaman cerrahi planlayabiliyoruz.